Arazi verisinin oluşturulması. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler: Noktasal verileri NetCAD ekranına yükleyebilme, Excel ortamında oluşturulmuş koordinat verilerini nokta verisi olarak NetCAD ekranına yükleyebilme, sayısal arazi modeli oluşumunda dikkate alınması gereken kırık hatlar, detay krokiler gibi yapıları altlık veriye dahil edebilme, sayısal arazi modeli oluşturabilme. Total Station, koordinatlar ile çalışabilen ölçü aletidir. Koordinat hesapları, yön belirleme, çabuk mesafe ölçme, ulaşılamaz yükseklik belirleme, koordinat bulma, konum belirleme gibi konularda yardımcı olur. Sayısal arazi modeli, yeryüzünün topografyasının herhangi bir bölümüne ilişkin konum ve yükseklik bilgisiyle oluşturulmuş, o bölgeyi tüm arazi detaylarıyla yansıtan 3 boyutlu sayısal bir veridir. Arazi verisinin oluşturulması için öncelikle araziden Total Station ile alınan topografik noktaların yüklenmesi, ardından da bu noktalardan sayısal arazi modelinin yani üçgen modelin oluşturulması gerekir. Sayısal arazi modelinin oluşturulmasında kullanılacak noktaları ekrana yüklemek için birkaç farklı yöntem kullanılır. Altlık verinin bir bölümü olan noktaları yüklemek için Proje, Aç işlemine giriniz. Örnek proje yol klasörü altında yer alan topografik noktalar 1 NCZ dosyasını açınız. Verinin diğer bölümünü oluşturan noktasal veriler ise Excel dosyası içerisindeki koordinat ve kod değerleri girilerek oluşturulmuştur. Bu veriyi aktif projeye yüklemek için Proje, Yardımcı işlemler, Oku işlemine giriniz. NetCAD oku penceresindeki vektör sekmesinden Excel, XLS seçimini yapınız ve sağ alt köşede yer alan Projeye ekle opsiyonunu aktif hale getiriniz. Tamam butonuna tıklayınız. Örnek proje yol klasörü altındaki topografik noktalar 2 Excel dosyasını seçiniz ve aç ile işleme devam ediniz. Veri başlangıç satırına 2 giriniz ve tamam butonu ile işlemi bitiriniz. İşlem sonucunda Excel dosyasında yer alan nokta koordinatlardan üretilen noktalar NetCAD ekranına yüklenmiştir. Eğer arazi üzerinde üçgenleme yapılması istenmeyen alanlar, örneğin maden sahaları, binalar gibi veya üçgenleme sırasında dikkate alınması istenilen şevaltı, şevüstü, dere, akarsu yatağı gibi detay krokiler var ise sayısal arazi modeli oluşturulmadan önce projeye eklenmesi gerekir. Yatay geçki üzerinde yer alan bina, şevaltı, şevüstü ve akarsu detaylarının olduğu örnek proje yol altındaki detay NCZ dosyasını aktif projeye ekleyiniz. Arazi üzerinde halihazırda bir yol var ise ve bu yol üzerinden yatay geçki geçiyorsa bu yolların da arazide bulunan bir detay olarak çizilmesi gerekebilir. Böylece bu noktalar enkesit üzerinde belirlenebilir ve bu kısımlarda nebati toprak sıyrılması gibi işlemler istenmediği takdirde yapılmaz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, yol çizgilerinin tabaka adının enkesit üzerinde kod olarak verilebileceğidir. NetPro'da bir noktaya verilecek kod uzunluğu 6 karakterden fazla olamaz. Örnek projeye eklenen detay NCZ dosyası içerisinde yer alan yol çizgilerinin solu için EYO yani eski yol sol, sağı için ise EYA yani eski yol sağ tabaka adı kullanılmıştır.
Arazi üzerinde bulunan detayları oluştururken bu objelerin kodlu halde oluşturulması gerekmektedir. Yani bu objelerin Z değeri olmalıdır. Bu sebeple topografik noktalar referans alınarak bu detaylar çizilmelidir. Eğer bu detaylar başka projelerde kodsuz olarak çalışılmış ise üçgen model oluşturulduktan sonra 3D modülündeki objelere kod ver, kodları araziden oku işlemiyle bu objelere arazi kodu referans edilerek kodlu hale getirilebilir. Projeye altlık teşkil edecek sayısal arazi modelinin oluşturulması için NetSurf modülü ile gelen menü kullanılır. NetSurf, üçgen oluştur işlemine giriniz. Üçgenlemeye esas obje tipleri olarak noktaları seçiniz. Üçgenleme sırasında arazi üzerinde dikkate alınması istenilen şev altı, şev üstü, dere, akarsu yatağı gibi detaylar var ise kırık hatları seç opsiyonunu işaretleyiniz ve tamam ile işleme devam ediniz. Öncelikle üçgenlenecek noktaların seçimi için tümünü seç işlemini uygulayınız. Ve seçim işlemini bitirmek için farenin sağ tuşuna tıklayınız. Akabinde kırık hatların seçilmesi de istenecektir. Seçim işlemi için ise yine tümünü seç işlemini kullanınız. Ve farenin sağ tuşu ile işlemi sonlandırınız. Açılan üçgen modeli parametrelerinden gerekli parametreleri belirledikten sonra üçgenle diyerek üçgenleme işlemini başlatınız. İşlem sonucunda ekranda otomatik olarak üçgenler oluşmuş olacaktır.
Üçgenleme sonrasında belirlenen parametrelere uymayan üçgenler program tarafından bozuk üçgen tabakasına alınmıştır. İşlemlerde bu üçgenlerin dikkate alınmaması için bozuk üçgen tabakasını siliniz. Ve bu dosyayı üçgen model NCZ olarak kaydediniz.
Şöyle.